Arkadaşlar hepinize merhabalar. Selamun aleyküm. Bugün Maho ile birlikte girdik. Şu nerflenmiş Roger'ı bir alalım, oynayalım dedik. Ben birkaç maç oynadım. Pek böyle eski gücünden bir şey kaybetmemiş gibime geldi. Savunması bir tık evet düşürüldü ama onun dışında hasarı benim hoşuma gidiyor hala. İyi olduğunu düşünüyorum. Karşıda güzel maç gelmiş. beş gibi düşmüşler açıkçası. Bizim pikimiz de güzel. Onların piki de güzel. Bizim takım da iyi ya. Fena değil. Bakalım bir şeyler yapmaya çalışacağız. Nasıl bir şeyler yapacağız? Göreceğiz. Şimdi karşıda Kagura var. Grock var. Bunlar benim buff'ımı basar muhtemelen. Yani Kagura Grock ikilisinden bu hareket her zaman bekleniyor. O yüzden şunu önereceğim yine. Bu sıralar Red Buff'tan başlayıp karşı Blue'ya baskı kuruyorum. Bizim mid darlarken ben Red'imi alıp koşuyorum Blue'ya ama onu bu maç yapmayacağım. Aslında Ghost'um var. Tam yapmalık maç ama Grock faktörü. Grock da bir buff yedi, bir Q atıyor. Kafanızı gözünüzü kırıyor. O yüzden böyle normal şekilde deneyeceğim de midde Chang'e var. İyi güzel, bunlar benim buff'ıma baskı kurmaz o zaman. Ben onların buff'ına baskı kurmak istiyordum ama Akdeniz karşıda, tamam. Kurmak istiyordum ama dediğim gibi o Grock faktörü ürkütüyor abi. Bir Q atıyor, yarı canını alıyor. Yani eski Grock'un gücü yerine gelmiş gibi, öyle söyleyeyim. Early faktöründe özellikle. Bu tarz değişik oyunları artık yapmaya çalışacağım. Şu red'i de hemen alayım. Mesela mid'den başlıyorum. Mid'den başlamak yerine red'den başlayıp işte X P koridoruna, altın koridoruna ya da başka bir yere rotasyonlar, onları anlatacağım size. Farklı farklı oynanış şekilleri var. Güzel. Dövmüş aşağısını. Lunox'un zaten dövmesi lazım. O çarı. Ona hemen bir gank atabilirim. Rotasyonumda zaten o tarafa. Grock da o tarafta ama. Oo, Chang'e de gitmiş. Ben bunları oynayabilirim. Bırakacağım ormanı. Geldim geldim. Devam et. Şuna bir Q. Slow yedi. Hop. Gel buraya. Civciv seni, gel buraya. Güzel. Bunu da keserim. Q'm dönüyor. Hop. Temiz. İki tane kill'le başladık. Çok güzel. Şunu da alalım hemen. Lunox orada güzel baitledi onları. Güzel pozisyon yarattı bana. Onlar da agresif oynayınca cezalarını kestik. Güzel, farmda öndeyiz. Hemen şunları da alalım. İki kill'le başladık. Bunu değerlendirmemiz lazım. Karşıdaki Ghost'un güzel oynuyor. Çünkü tanıyorum bu çocuğu. Çok güzel Ghost'un oynuyor. Bunu keser miyiz? Zıplayacağım. Grock önündeydi. Range'den çıktı. Zıplayamadım. Orada. Gördüm gördüm. Ayaklarını gördüm.
Büyü nüfusu botu patlar bu maç ya. üç tane A P var karşıda. Geliyorum ona. Geliyorum Emre. Kaçamaz, kestim. Kaçtı mı o? Kaçmasın o canla. Geliyorum geliyorum Emre, ben de geliyorum. Kes onu. Güzel doçladı. Kuşun gidiyor. Güzel. Keserim ben bunu. Hop hop, bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha. Çarp attım.
榴弾の威力を試しに受けてみるか。
Çıkacağım ben buradan. Ghost'un da doğacak. O da geliyor. Kankam satmak zorundayım. Üzgünüm. Aslında şu ormanı alıp biraz can doldurdum ama tamam, çıkmışsın. Güzel. Ölmemiş bizim çocuk. Şu Raptor hemen bitsin. Ayakkabıyı da yapıştırıp bitmeyen savaşa gitmek istiyorum. Buff'ları alacağım. Mid farmını riskliyi de almak istemedim. Hmm, anladım abi. Şunu alalım da. Grok yapması gerekeni yapıyor. Ormanımı darlıyor ama smite'ım var. Arkası olabilir. İçime çekseydik. Neyse, aldık zaten. Smite kullanmak istemiyorum. Turtle Myrtle girebilirim. Ghost'un oradaysa. Aa, aşağı gitmiş. Tamam, güzel. Aslında bir turtle alabilirim de. Benim redimi kim aldı?
威力を試しに受けて。
Benim red nerede? Change'in üstünde yılan var ya, yılan yılan. Geliyorum, onu vermeyelim bari, onu kapalım, saldır. Kufra beni oynatabilir buraya. Zıpla baboş. Çarpla aldı. Keşke Turtle'a çıksaydım ya. Ver bitmeyen savaş ver. Turtle'a çıksaydım free'den Turtle alırdım. Buraya gelmek iyi olmadı. Red'imizi de kaptırdık ya. Adama bak, tam yılan, iki dakikada kapmış Red'i. Armor bot gidiyor.
お前たちもいつか呪われるぞ。
Ultisi var mı acaba? Şuna bir Q atsam. Ultisi var bunun ya. Bu çocuk ultisi olmadan oradan geçmez. Şu Turtle lane'ini oynamak istiyorum. Turtle'da bir şeyler yapabiliriz. Güzel. Smite attım ona. Slowladım, slowladım. Çok güzelsin. Keseceğim onu. Yetişeceğim, yetişeceğim. Kurt formundayım. Au! <laughs> Gel buraya. Rakibin canı az olunca koşma olayına bayılıyorum. Tamam, güzel. Girmeyeceğim, girmeyeceğim. Çıkmam lazım. Skill'leri dönüyor. Şuradan canımı doldurabilirim de orada olabilir hala. Tamam, görüş verdi bana çocuk. Farmım çok iyi. Bir şeyler yapmam lazım. Bir şeyler katmam lazım farma. Şu turtle'ı gerçekten istiyorum almak. O turtle'ı alsam bir rahatlayacağım da. Ölme Lunox, ölme. Geliyorum.
Şu Chang'e oynayabilir miyim? Çıktı o da. Şu buff'ları alayım bari. En azından şurayı bir daha kaptırmayayım. Adam yılan gibi geliyor ya. Kuleye gitmeyeceğim. O minyonunu salacağım maalesef. Kuleye vuruyor da tamam. Bunu alıp Blue'ya gitmek istiyorum. Şu buff'ları vermek istemiyorum. Güzel. Şu Blue'yu da aldım mı tamamdır. Buff'lardan hem özellik kaybediyoruz hem de fazla altın kaybediyoruz. Buff'lar bir tık daha fazla altın veriyor. Aynı zamanda dediğim gibi özelliğimizi kaybediyoruz. Kagura şemsiyeye gitti. Sesi geldi. Kaçma skill'i var. Hop şöyle. Slow atacağım buna. Hop ye şu Q'yu da. Çok güzel. Bir tane daha. Harika. Bunu da keserim. Zıplayacağım ona. Hop on numara. Ghost'un Q'su var üzerimde. Geldim ona da geldim. Hop çok güzel. Temiz iki kill. Şu Turtle'ı hemen alabiliriz işte. Şimdi pozisyon çıktı bize. Güzel. Çarpım da var. Ne yapıyor bu? Çalmayı mı deneyecek? Smite'ım var benim. Hop güzel. Tamam ultisi yok. Yetişeceğim ona. Yetişeceğim. Slow attım. Kaçamaz. Güzel. Bu yirmi beş stack ama onu kesemeyebiliriz. Beni kule altına atar. Girmek istemiyorum. Yapacağım bir hata beni geri düşürür. O yüzden çok fazla geldim ama çok fazla böyle zor pozisyonlara girmeye gerek yok. Bu eleman önde. Şuna bir şöyle Q atsam yemedi. Güzel güzel hasarımızı iyi. Grow falan böyle güzel dürtüyoruz. Bitmeyen savaş da bitti. Şahane. Fırtına alacağım. Karşıda hızlı kahramanlar var. Güzel gidiyor fırtına o yüzden. Sonrasında bir umutsuzluk istemiyorum bu maç aslında. Günahkar istiyorum. Canavar avcısı kılıcı istiyorum. O Baratsı ve Grow eritmek için. Umutsuzluk tercih etmeyeceğim bu maç. Almak istemiyorum. Ama sonlara doğru ayakkabıyı satıp alabilirim. Ama kanat yerine de Athena istiyorum. Bilmiyorum. Muallaktayım. Smite'ım yok. Bunu alabileceğiz mi? Çok güzelsin Kufra. Geldim. Harika. Tamam çıkalım şimdi. Alacağımızı aldık. Şu ormanları toplamak istiyorum. Fırtınayı da bitireyim. Sonrasında bir Athena çatlatacağım. Sonlara doğru günahkar alabilirim. En sona bırakacağım günahkar ama Athena alacağım. Dediğim gibi üç tane A P oldukları için Athena'ya da alırsam hasarı böyle büyük ölçüde düşürürüm.
お前たちもいつか
O nerf yiyen özellik bu kurt formunda savunması artıyordu kurtun. Onu falan düşürdüler ama Athena ile kendimi çok güzel desteklerim.
Rahat buff vermek istemiyorum rakibi öndeyken. Geliyorum oraya. Kagura'nın canı az. Hızlanırım. Yaklaştım. Au, gel kardeşim buraya hadi bakayım. Bunu da keserim. Şöyle bir tane zıplasam. Güzel. Q atacağım ona. Ölmez ama ya. Hasar yetmez ki Q'nun. Saldır saldır saldır. Emre bir dürt bakayım onu. Bir şey at. Bir görüşünü alayım. Bunu alırım ben. Smite'ım var. Aslında bu Barat küçük. Keserim ben bunu. Ama yaptığı hareketlerden belli. Bunun fiskesi var. Fiske ulti yapmaya çalışıyor. Fırtınam da bitti güzel. Athena ver bana aga. Athena'm nerede? Athena nerede? En başa gitmiş. Ver abi. Sonrasında da canavar avcısını alırım. Görüş yok. O yüzden orman dönmeye, minyon itmeye devam etmemiz lazım şu an. Hata yapmaya gerek yok. Öndeyiz diye gidip böyle kafa atmaya gerek yok her şeye. Lord bekleyeceğiz abi. Change var. Buraya oynar mıyız? Pozisyon var mı? Yok. Kufra'nın safı gitti. Yani change faktörü var. Oyunu soğutacaklar muhtemelen de biz bu maçı yine bir otuz dakika oynarız herhalde. Smite'ım var. Kimde kaldı o? Lunox'ta mı kaldı? Tamam güzel. Fiske ultisi var. O kadar belli ki. Bariz belli yani. Fiske ulti yapacak. Durmayacağım hiç ya. Ormanlara döneceğim. Farmı eşitlemeye izin vermeyeceğim. Bak üstte aynen faşa gidiyor. Tamam güzel. Hemen buff'ları muff'ları alalım. on ikideki Lord'u alsam da gerçi tutacaklar. Change faktörü var dediğim gibi. O Lord'a tek atıyor. O faktörü kullanırlar muhtemelen. Yani bizim bir kule açmamız lazım. Önde Grock dursa, Change arkadan tarasa eritirler. Emre çok güzel sol kill çıkartmış. Harika. Şu umutsuzluk da hazırda dursun da belki umutsuzluk alabilirim. Günahkar ayakkabı satıp yaparım. Canı çok az. Sektirebilirim buradan ona. Hop. Çok güzel. Çıkarım ben buradan. Ultisini de aldım. Harika. Pozisyon yarattılar bana. Güzel. Lord alabilirim aslında. Dakika on ikiye çok var ama alacağım ben bunu. Hazır pozisyon var. Mid kuleyi açıyor onlar da. Bitmez oyun, bitmez. Oyun bitmez o kesin de. Ghost'un da doğuyor. Kagura Barat var. Aa, Kagura da ölmüş. Güzel. Ben bunu al alabilecek miyim ya? Öleceğim gibi ama. Şuradan bir kalkan alayım. Az da böyle vurayım. Smite'ı da attım. Hop. Şöyle girsem. Lord'a ölüyormuşum. Güzel. Athena'yı da bitirdik. Umutsuzluk mu günahkar mı? Umutsuzluk mu günahkar mı? Bilmiyorum ya. Hançer aldım ama.
Günahkar almak istiyorum ya. Şunu sat. Günahkar ver bana. Barat falan etmek için lazım bu item. Ama umutsuzluğu da istiyorum. Şunu da alalım hemen. Ghost'un gelir mi buraya?
銃弾の威力を試 しに受けてみるか。
Çarpım var gerçi. En son olmadı ayakkabıyı satar. Umutsuzluk yaparım. Genelde o tarz yapıyorum da.
逃げられると思うか。
Pozisyon beklemem lazım. Kufra'dan güzel bir hamle gelir. Burayı açacağım hemen. Lord eridi zaten. Minyon da çıkmış. Geldim geldim ona geldim. Ultisi yok, ultisi yok. Slow atacağım. Bir Q. Hop. Güzel. Aldık kardeşim intikamını. Saldırmamız lazım şu an. Minyonlarımız da büyük. Hop. Güzel hasar. Bunu keserim ben. Hop hop. Ölümsüzlüğünü aldım. Çok güzel. Smite attım onu. Fiskesini aldık. Tamam, o da güzel. Şöyle geriden oynayacağım. üç kişiyiz çünkü. Bence çıkalım. Çıkalım agacım, geliyorlar. Kaç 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 kaç. <laughs> Pazara gitti. Tipe bak ya. Lunox çok güzel oynadı. Hemen canı fullleyelim şuradan. Ormanlara dönmeye devam. Son itemi de bitirmem lazım. O da bittiğinde hasar böyle çok tatlı olur. Yani düz vuruşlarım özellikle. Güzel, günahkarı da bitirdik. Benim buff'ı tamam Emre almış. Okey, ben karşınınkini almıştım zaten. Hemen şunları dönelim. En son ayakkabıyı satıp umutsuzluk yapacağım ama ölümsüzlük de yapabilirim. Fight'ın durumuna göre.
お前たちもいつか 呪 われる
İki tane tank itemi güzel gider ya. Hasar zaten kahraman var. Savunması bir tık düştü sadece. Toplanın aga. Buradan yok mu peki kuleyi kitlememiz direkt bu minyonla? Yokmuş. Şu Ghost'una bir Q. Güzel. Yarı can atıyorum. Güzel güzel.
銃弾の威力を試 し に
Chang'e de güzel dürtüyor ya. Minyonu aldı yine. Emre. Emre. Minyonlarımız içeride de kuleye vuramıyoruz. Alıyorlar minyonu sürekli.
俺は一人じゃ ない。
Bize bir lord daha lazım. Bitmez böyle. Kendimizi kandırırız. Çok güzel girdi arkaya da. Geliyorum. Geldim geldim geldim. Zıpladım. Çok güzel. Keseceğim onu. Düz vuruş. Güzel. Çıktım ben. Ben kaçıyorum aga. Aga ben kaçıyorum. Yine tutacaklar. Lunox. Canımı fullleyeyim, geleceğim sana da. Öldü sanırım. Geldim ama. Bunu keseyim.
Çıkacak Lord'u almamız lazım. O Lord olmadan bitmeyecek aga bu. Ne yapıyor bu? Hasar atamadı.
逃げられると思う
<laughs> Atenam var. Ne yapıyorsun anlamadım. Direkt ulti attı bana. Şu ölümsüzlük hazırda dursun aga. Şu botu da hazırda bekleteyim. Botu satıp zor pozisyonda direkt ölümsüzlük çekeceğim.
試しに受けてみ
El oyunu yapmam lazım biraz. Elimi hızlı kullanıp, yani parmaklarımı hızlı kullanıp direkt baitlemek için kullanacağım onu. Zor bir pozisyonda ya da direkt aslında farmım var. Ayakkabıyı satıp ölümsüzlük alıp iki tane tank itemi kalsın. Riske atmaya gerek yok. Oyun mu yapsam acaba? Ya alamazsam? Minyonlar itil. Devam devam devam. Sat şunu aga. Ver ölümsüzlüğü, ne olur ne olmaz. Bak üstte Grock var. Çarpıma güveniyorum ben ama adamlara dön. Dön. Dön baba dön. Kesiyorum ben bunu. Hop bir tane daha. Tam fiskesini aldım. Geldim. Geldim Lord'a. Smite. Tam bende kaldı. Güzel. on numara. Hmm, güzel ulti. Tam bu, bunu yakalayacağım. Q. Slow yedi. Güzel. Barat küçük aslında. Oynayalım oynayalım. Büyümeden oynayalım. Fiskesi de yok onun. Tam bir can doldurmam lazım benim de. Bu can sıkıntı. Bir komboda yatabilirim aşağı. Ölümsüzlüğüm gitmesin. Şu Blue'dan hemen doldurayım. Geliyorum agacım, geliyorum. Eksikler tutabileceklerini düşünmüyorum açıkçası. Geldim. Takacağım pençeyi ona. Hop. Güzel. Buna da taktım. Bir daha keseceğim onu. Hop. Çok güzel. Ghost'una da geldim. Geldim. Düz vuracağım. Bir tane daha. Bir tane daha. on numara. Vur kuleye aga. Güzel. İyi bir takım oyunu oldu. Karşısı da güzel oynadı. Zevk aldım açıkçası oynarken. Roger dediğim gibi arkadaşlar hani savunması düştü. Hasarı düşmedi. Şu an banlanmıyor. Free'den kalıyor. Bence alınıp oynanabilir. Rahat rahat oynanır. Öyle söyleyeyim. M V P olmuşuz. Güzel. Takım gerçekten dediğim gibi güzel oynadı. Güzel bir oyundu benim açımdan. Şöyle hepsini bir övelim öncelikle. Tabii siz benim gibi yapmayın. Karşıda Kufra'dır, Saber'dır, Esmer'dir alınmışsa gidip de çarpla oynamayın. Ama dediğim gibi hasarı iyi olduğunu düşünüyorum. Aleykümselam kardeşim. Yazacağım sana. Red'den başlayacağım bu maç. Çünkü Red buff aldığımda hasarım maksimum seviyeye çıkıyor. Sonrasında da gidip karşı Blue'ya baskı kurmak istiyorum. Şunu hemen hızlıca alalım. Çarpımı attım. Karşı Blue'ya her türlü yetişiyorum. Selena'da da iki level olur da ama adam A F K'ymiş. O zaman bizim taktiğin anlamı kalmadı ki. Ben bitti iki olsun o diye şey yapmadım. Mid farmını ellemedim. Buradan Bunu böyle alıp Blue'ya çıkacaktım da neyse, adam A F K. Ormanları da alalım bari. Şimdi buradan Red'i alacaktım. O da gidecekti orada Blue'yu darlarken ben Red Buff'la birlikte güçlendirilmiş bir şekilde gelecektim. Oradaki adamın Blue'sunu oynayacaktım ama evdeki hesap çarşıya uymadı, adam A F K kaldı.
痛いのか。
Normal buff'larımızı alalım bari. Gelmiş ama
俺は自分のためだけに。
benim istediğim şeyi yapamadık ya. Olsun neyse, sıkıntı yok, hemen toparlarız zaten. Geri düşmedik de. Agresif oyun planı vardı aklımda, onu yapamadım sadece. Granger gelen güncelleme ile birlikte bence hasarı iyi oldu. Eskisi kadar olmasa da şimdi iyi. Önceden hiç vurmuyordu. Şu an bence iyi. Bunu yakalayabilirsem bir kill çıkartabilirim. Emre zıpla. Çok güzel. Smite attım bana. Ultileyeceğim direkt. Duvar bug'ı. Hop. Çok güzel. Üçünü de yedi kafasına. on numara. Hemen Raptor'u zaten alacağım. Raptor olmazsa hasar atmıyor aga. Sonrasında da bir büyü savunması alırım bu maç. Çok C C var. Güzel bir stun atarsa oynayacağım. Görmedi beni. Görmedi. Görmedi. Sebra vuracağım. Ultisi var bunun. Ultisi var bunun. Atmadı. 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 Uranüs atmadı. Ultisi yok mu onun? Şuna da vurayım. Bir tane daha. Bir tane daha. Güzel. Change geliyor. Görüş verdi. Gel Emre gel gel gel. Smite attım ona. Güzel. Q'yu da yedirdim. Önüme geç, önüme geç. Çok vurdu.
俺から逃げら れると思うな。
Çok vurdu. Hmm, bu maç bizim C C'lerde düşmememiz lazım ya. Çarp olduğu için. Şu chatte kapı aga.
そなたがお前にかける
O elemana bir ulti çatlatabilirim. Ulti Q ile tek atarım ona. Beni görmesin. Şuradan ulti atıp yavaşlatsam.
早く終わらせよう。
W'sünü bastı. Sanırım One One pek oynamadım ama e, kitle kontrolü kaldırıyordu W'su. Sanırım slow etkisini de kaldırıyor olabilir. Tam bilmiyorum çok fazla One One oynamadığım için.
戦闘より音楽。
Oraya geliyorum, geliyorum. Ver aga büyü savunma botumu da. Bunu vermeyelim. Var mı gelen?
早く終わらせよう。
Geri çıktılar. Alıp gitsem mi acaba? Alıp gideyim ya. Turtle üstte. Emre pozisyon yaratır mı acaba bana? Bir bakayım ne yapacak.
戦闘より音楽。
Gördüm kanka onu. Ultim geldi de.
Geç kaldım atmak için. Bunu alıp hızlı koşabiliriz aslında. Güzel. Şu Turtle'ı istiyorum ya. Şu Turtle buff'ı istiyorum. Blue'yu bir alayım. O Turtle buff'ı gerçekten istiyorum çünkü Saber çok fazla güçlü. Farm olmasa bile tek atıyor.
ないのか。
Öyle bende çarp varken benim kafamı gözümü kırar yani. Şu farmı da alacağım. İlkten bir umutsuzluk çatlatabiliriz aslında. Ver şunu aga. Oradan bize ekmek düşer mi?
にかける最大の慈悲。
Şu red'i sen al. Geldim Emre ona. Ulti çatlatacağım duvar bug'ıyla. Hop. Bir tane daha. Bir tane daha. Ulti açtı. Çok hızlı ya.
の中身を
Güzel ulti. <laughs> Minyona gitti ya, şaka gibi. Q yedirebilsem öldürdü. Hasarım çok iyi şu an. Bunda kaldı. Şu turtle'a girsem acaba gelen olur mu? Gelmez herhalde. Tamam, orada gördüm. Chang'e ulti tutmak, tutturmak gerçekten zor ya.
早く終わらせよう。
Yani ulti açtığı zaman çok hızlanıyor. Saldır baba. Saldır saldır saldır. Kritik mermiyi ayarladım. Hop bir tane. Bir tane daha. Bir Q. Güzel. Granger'la sadece arkadaşlar Q ulti olarak oynamayın. Düz vuruşları da iyi. Özellikle son kritik mermiyi ayarlarsanız. Geliyorum o Saber'a. Ulti çatlatacağım kafasına. Ultim geldi. Duvar bug'ıyla atacağım. Hop. <laughs> Adamın kafası patladı valla. Şu duvar bug'ı olayını seviyorum. Aslında bug değil bu. Ama arkasına önüne bir yerine duvar aldığı zaman hızlı seri atabiliyor. Bug da diyebilirsiniz. Özelliği de diyebilirsiniz. Kafanıza göre geldim. Geldim Emre, gördüm onu, bir canı. Hop bir tane, bir tane daha. Güzel. Bunu da kestik. Chang'e de geliyorum Emre. Geldim geldim geldim. Onu yakalayamayız Emre ya. Şu Blue'yu alsak güzel olur. Oo!
このトナタが お前にかける最大の慈悲だ。
Çıktım ben. Allah'tan Turtle buff vardı üzerimde. Çok fazla hasar yemedim. Şu küçükten canı doldursam. Onlara bir Q çatlatmak istiyorum. Hop. Güzel. Ultim de geldi. Buna da atacağım. Aa! Bu Chang'e gıcık oldum ya. Abi Chang'e ulti atmayacağım bir daha. Ultimi boşu boşuna alıyor. Hızlı hareket ediyor şampiyon.
から逃げられると思う。
Aslında son mermiyi isabet ettirebilsem. Acele attım biraz. Hızlı attım. Neyse, sıkıntı yok.
早く終わらせよう。
Şurayı da alayım. Geleceğim hemen oraya. Geldim geldim. Skillim yok. Tık. Tık. Bir tık daha. Bir tık daha atamadık mı ona şimdi cidden? Oraya Khufra'dan skill yemek istemiyorum. Arkamda Saber var. Geldim. Q'ladım. Çok güzel. on numara. Hop. Hasarım çok iyi şu an.
このソナタがお前にかける最大の
Smite atıp Q'yu Q'yu böyle iyi yedirebilseydim ultileyecektim de. Ne yapıyor o civciv? Çok özgüvenli bu.
戦闘より音楽。
Ulti atacağım ona da korkuyorum şu Saber'dan. Tam ultideyken beni yakalarsa orada bug gibi bir şey oluyor. Ulti atarken Saber'a falan yakalanırsanız bug'da gibi bir şeyde kalıyorsunuz.
このソナタがお 前に かける
Onu yaşamak istemiyorum. Hop dodge kardeşim. Şu ultiyi al bakayım sen. Hop. Bir tık daha güzel. Bize hasar atamaz. Bir tık. Smite attım bir tık. Bir tane daha. Bir tane daha. Bir tane daha. Güzel. Emre varken dediğim gibi ya rahat oynuyorum. Gerçekten yanınızda A D C faktörü varken elinizde yanınızda oynayan tank o kadar önemli ki. Sizin ananız, babanız, abiniz, kardeşiniz gibi oluyor. Vallahi bak çok önemli. O yüzden A D C'leri ben sevmiyorum. Kendi başına iş yapan kahramanları daha çok seviyorum. Abi Q hop güzel. Hasarımız çok fena. Bir Q ile tek atma zamanı gelmiş yine. Bir tane. Ultim geliyor. Çatlatacağım ultiyi. Geldim. Geldim. Güzel. Şuradan canımızı fullleyelim. Blue'yu da alalım. Güzel bir duvar bug'ıyla ulti çatlatmak istiyorum. Pozisyon olursa eğer.
お前にかける最大の慈悲だ。
Gönderdim kafasına. Hop. <laughs> Change aman diyeyim yerinde sabit durma. Hareket edemediği anda üçünü birden bir yedi, yok oldu adam. Geliyor geliyor. Güzel. Şunu da keselim. Ne yaptı bu? Change geliyor. Kritik mermiyi ayarlayıp onu bir kesmem yok mu? Hop. Yok. Lan minyon. Minyonu aldı adam. Şu midi açalım bari. Ultim geliyor. Güzel bir ulti çatlatmak istiyorum gene. Geldim. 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 Ih, bir düz. Güzel. Ulti atacağım ilk gelene. Hop. Bir tane daha. Bir tane daha. Güzel. Tanka bile çok vurdum. Bu da ölür. Bir tane daha. Tamam kestik bunu da. Güzel. Şuna bir hop. Selamun aleyküm. Oyun bitti. Güzel. Kostümü aldıktan beri, aldığım zamandan beri yani Granger doya doya oynayamamıştım. Çünkü o zaman çok güçsüzdü. Ormancı rolünde Raptor Palace'ı aldığımız zaman bence güçlü oynanılabilir ama karşıda böyle Saber Khufra varken denemeyin abi, hatanız olur. Ben Emre'ye güvenerekten, yani Maho'ya güvenerekten aldım. Çünkü tankı gerçekten iyi beceriyor. Şöyle takımı da öveceğim. Güzel bir oyundu arkadaşlar benim açımdan. Bu şekilde videolarım hoşunuza gittiyse like ve yorum atıp kanala abone olarak destek verebilirsiniz. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın.